K M S versus Ömür Taha birinci bölüm.
Kapatıyor yani.
Ne oluyor burada? Asıl, asıl burada ne oluyor?
İş ortada.
Sen konuşma lan cici bebe. <laughs> Siz K M S'ye karşı ne diyorsunuz birader?
Elinize sağlık. Ürünü güzel çıkartmışsınız.
Hayırdır lan de, demezsek ne olur? Biz ko- kocaman mı Ömür Taha ekibiyiz lan. on iki kişi var bizim, bizim ev ekibimizde.
Firmada bir tane ben çalıştığım firmada dört tane mutfak keyfi yaptım. Böyle mutfak
He, aynen aynen kesin vardır. Zaten o kadar kişi az. Kaç abonem var bakayım? elli dört. Ha, benim yüz abonem var. Önemli olan abone ol, abonemizin artması değil lan. Patlıcan kafa. Ne? Ne? Ne?
Bu makarnayı beğeniyorum.
Sen bana ne diyorsun birader? Senin silahın mı yok he? Var tabii ki. Hem de bu. Hem de bu. He, o silah çok küçük. Seni ben bu silahla yok ederim. Dünya üzerinden silerim. Asıl biz seni, asıl biz seni sileriz. İyi.
Tamam kardeşimle ilgilen, ben şu sosaların şeyini de geleyim.
Siz beni asla yenemezsiniz. Aa, bizi, bizi vurdu. İyileşmemiz gerek.
Kardeşinle ilgilendirin değil mi?
Olamaz, çok büyük ekipler. Yardım gerek. Tabii biz sizi öldürmeden önce. Ne? Eee, tomato. Hadi. Tamam kaptan. Eh, gelin buraya. Sen bana ne yapabilirsin ki? Patlatırım kafanı. Patlatıyorum lan. Bam! Dıt dıt dıt. Tuzak.
Yapmıştı. Elif Hanım'a gelip
Kaçın kaçın beyler, patlayacak.
yapıyor. Yani bu şekilde
Beyler kaçın, patlayacak.
diyorlar. Ama burası
Eee olamaz.
değil yani. Yani
Bom!
ben ona ben ona
Beyler biz de yaralandık. Aa, beyler biz de yaralandık. Çabucak iyileşmemiz gerek, yoksa yok olacağız.
Burada şey var.
İh, ih,
Ama yanlış yapıyorsan yanlış yapıyorsun.
ih.
Çünkü yani masada görmek
Ben de iyileşeceğim. İyileştim.
saplanmış.
Sen neden ayağa kalkmıyorsun? Tamam. Onların işini bitirdik. Ha, bizi asla yok edemezler.
Görmüyoruz.
Nahaha. Beyler bunu YouTube'da görmüştüm. Tek diyeceğim kaçın. Beyler kaçın, geliyor. Beyler kaçın. Gelin buraya. No, sizi yok edeceğim. Hem, hem. Acil yardıma ihtiyacımız var. Aa, ne oluyor? Beyler merak etmeyin, onu kısa süreliğine etkisiz hale getirdim. Oğlum sen ne yaptın? Ee, hiçbir şey. Peki. Neyse yap şunu hadi. Kor. Tamam yapıyorum kaptan.
Patates tarzında da yapılabilir belki.
Eh.
Mantarın belki
Alo. Nasılsın? Tamam bunlara vaktim yok. Acil gelmen gerek. Yardım gerek. Tamam hadi görüşürüz. Kapatıyorum. Dıt. Oğlum sen ne yaptın? Merak etmeyin. Melon dünyasında güçlü olan bir şeyi çağırdım. Ve bu şey Doktor Nohere dünyasında da aşırı güçlü. O şey The Golden One. Ya, gelin buraya. Gelin buraya. Na ha ha, sizi yok edeceğim. Aa, bizi yok etti. Sanırım. Hayır, Korn. Gelin buraya. Etkisiz hale getir. Gel buraya. Tongan.
Daha.
Beyler çekilin, bizi yok edebilir. Gel buraya. Tongan gan.
An, an. Birisini daha arıyorum. Tong. <laughs> Tamam, birisini daha arıyor. Arıyorum ben. Cındıt. Ee, acil yardım gerek. Konuşma. Sadece yardım et. Neyse hadi görüşürüz. Kapatıyorum. Tıt. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Askeri bölge yaptım. Ne dedin sen? Sen gerçek bir manyaksın. Ya ben dedim ki sana askeri bölgenin tamamını getirme, sadece helikopteri getir. Tamam. Ya yeter. Gelin buraya. Çekilin nükleer füze bırakacağım. The Golden One çekil. Tamam. Nükleer bomba bırakacağım. No, hayır. Gel buraya. Ee, bom. Ah, gıdıklandım sadece. Yanıyor. Bu nerede o zaman? Tak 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 tak. Allah, etkiledi, düşüyorum. Aa, kaza yaptım. Kaza yaptım. Allah, metal yüzüme değdi. Aa, e. İşte Melon ekibi bu kadar güçlü. Melon ekibi işte bu kadar güçlü. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Dörtlü olduk artık kardeş. Nesin sen? Sinek mi? Kanka sana ne dedi? Sen bana sinek mi dedin az önce?
Engin Bey, ben bu kadar konuşmasını şuna bağlıyorum.
He, sinek dedim.
Buradaki diğer arkadaşlar kadar donanımlı olmadığı için bunu çok konuşarak kapatmaya çalışıyor.
Ben sinek değilim. Ama onun kadar küçüksün aptal. Ne?
Ben sana bunu ne zaman söyleyeceğim biliyor musun? Ben ne zaman yazacak?
Gel sana buradan bir el bombası atayım.
Söyleyecekleri günümüzü
Onu kendinize atın asıl. Hayır!
Daha bu mesleğe girmeden
Bir tek ben etkilenmedim. Gelin buraya. Bizim nükleer bombamız var.
tek anlatacağım.
Ne?
Senin menün ne göreceğiz?
Abi özür dilerim abi, lütfen patlatmayın. Abi özür dilerim abi. Şimdi git buradan. Tamam ya.
Ustam eğitmen
Tonga.
eğitim
Herhalde nükleer bomba patladı. Yok ettik onu lan. <laughs>
Boş konuşma.
Ama ben de yok oldum. Hayır.
Ben bunu anlamadım.
K M S'den intikamımı almalıyım.
Doğru. Zuhal Hanım da söyledi az önce.
Gerçekten K M S, K M S bize taklit ediyor.
Heykel görüntü, salata desen ne gibi bir kişiliği var?
Geçen, geçen ay ben okul aşı oluyor videosunu çekmiştim, o da çekmiş.
O bile yapılmamış yani. Ben şimdi
Gerçekten kopyacı. Kopyacı, kopyacı, kopyacı. The Golden One. Hayır yapmayın.
Ka.
Bu. Allah bizi derinden etkiledi. Nükleer bomba patladı. Sonuncu bölümde görüşürüz.